Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli maaşlarıyla ilgili yaptığı açıklamada, seçimden sonra, yeni meclisin yasama faaliyetlerine başlamasıyla yedi bin beş yüz liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlarımızı da sevindirecek haberi milletimizle paylaşacağız. Temmuz'da enflasyon farkı yanında, refah payı artışını da dikkate alan bir düzenleme yapacağız İfadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli on dört Mayıs seçimlerinin ardından gerçekleşen partisinin ilk grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Devlet Bahçeli konuşmasında siyaset gündeminin yanı sıra yapılacak zamlara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. M H P Genel Başkanı, asgari ücretle geçinen kardeşlerimizin, emeklilerimizin, memurlarımızın ve toplumun her kesiminin döviz kurundaki dalgalanmalardan korunarak, insanca yaşayacakları ücret ve maaş seviyelerine çıkarılmalarını destekliyor, üzerimize ne düşüyorsa yapacağımızın sözünü veriyorum, ifadelerini kullandı. Ocak ayı enflasyon rakamı, yüzde altı nokta altı beş, Şubat ayı enflasyon rakamı, yüzde üç virgül on beş, Mart ayı enflasyon rakamı, yüzde iki virgül yirmi dokuz, Nisan ayı enflasyon rakamı yüzde iki nokta üç dokuz, Mayıs ayı enflasyonu yüzde sıfır virgül sıfır dört, Haziran ayı henüz belli olmadı.